Salam arkadaşlar, necəsiniz? Bugün sizlerle Minecraft yükleyeceğiz. Arkadaşlar bu videoya bir 10 like gelsin, bir abone gelsin arkadaşlar. Lütfen. Sizden bir xahiş. Arkadaşlar şimdi Google'a giriyorsunuz. Arkadaşlar. Girsin. Arkadaşlar Minecraft'ı yüklemek için cep diye yazıyorsunuz. Cepte. Arkadaşlar bilmeyenler için. Eğer olduysa bir 10 like atsınlar. Abone de olsun arkadaşlar. Sizden bir xahiş. Ne bu cep yazdınız arkadaşlar. Ya da şekiller oradadır. Şimdi basıyorsunuz arkadaşlar. Açılsın. Dolsun bu arkadaşlar. Eğer olduysa da orada aşağıda bir 10 like atın. Abone olun lütfen arkadaşlar. Ve şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Yok şunu yok. Arkadaşlar yazayım. X gelsin buraya gelsin. Arkadaşlar geldi. Devamını göndereyim. Nasılsın arkadaşlar? Arkadaşlar bunun altında olmalı diyesen. Arkadaşlar bir daha bakayım. Ha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gelmedi. Gitti. Gelmedi arkadaşlar. Bu da olsun bir tane. Arkadaşlar şimdi ben de indiriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz de indiriliyor. Evet arkadaşlar. Eğer bu hoşunuza geldiyse kanalı beğenin ve yorumları dokunun. Yorumları bir abone şeyine basın arkadaşlar. Ve sevgiyle kalın. Kanalı beğenmeyi de unutmayın.